Yolculuğa çıktığınız zaman o kafirlerin size bir kötülük yapmalarından korkuyorsanız namazı kısıtlamanızda artık size bir günah yoktur. Şüphesiz kafirler size apaçık bir düşmandır. Sen aralarında olup da onlara namaz kıldırdığın zaman içlerinden bir kısmı seninle beraber namaza dursun. Silahlarını da yanlarına alsınlar. Bunlar secdeye vardıklarında diğer kısım arkanızda beklesinler. Sonra o namaz kılmayan diğer kısım gelsin. Seninle beraber kılsınlar. Tedbirli olsunlar ve silahlarını yanlarına alsınlar. Kafirler silahlarınızdan ve eşyanızdan bir gafil bulunsanız da size ansızın bir baskın yapsalar diye arzu ederler. Eğer yağan yağmurdan bir eziyet varsa veya hastaysanız silahlarınızı bırakmanızda size bir sakınca yoktur. Bununla beraber tedbiri elden bırakmayınız. Çünkü Allah inkarcılar için aşağılayıcı bir azap hazırlamıştır. O korkulu vakitte namazı kıldınız mı, gerek ayakta, gerek otururken ve gerekse yanlarınız üzereyken devamlı Allah'ı anın. Derken korkudan kurtulup rahatladınız mı, o zaman namazı gereğince eda edin. Çünkü namaz, müminler üzerine belirli vakitlerde yazılmış bir farzdır. Düşmanınız olan bir topluluğu takip etmekte gevşeklik göstermeyin. Eğer siz eziyet çekiyorsanız, şüphesiz sizin eziyet çektiğiniz gibi onlar da eziyet çekiyorlar. Kaldı ki siz Allah'tan onların ümit edemeyecekleri şeyler umuyorsunuz. Allah her şeyi bilendir. Hikmet sahibidir. Doğrusu biz sana hak olan bir kitap indirdik ki insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde karar veresin. Sakın hainlerin savunucusu olma. Ve Allah'tan af dile, çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, merhamet sahibidir. Kendilerine hainlik edenler adına mücadeleye kalkışma. Çünkü Allah vebal yüklenen aşırı hainleri sevmez. İnsanlardan gizlemeye çalışırlar da Allah'tan gizlemeyi düşünmezler. Halbuki onun razı olmayacağı sözleri uydurup dururlarken o onların yanındaydı. Allah onların yaptıklarının hepsini kuşatmıştır. Hadi siz bu dünya hayatında tuttuğunuz onlar adına mücadele verdiniz. Ama kıyamet günü onlar adına kim mücadele verecek? Veya onlara kim vekil olacak? Oysa kim bir kötülük yapar veya kendisine haksızlık eder de sonra Allah'ın affına sığınırsa Allah'ı bağışlayıcı ve acıyıcı bulur. Bununla beraber kim bir günah işlerse onu sadece kendi aleyhine işlemiş olur. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Her kim de bir suç veya bir günah işler de sonra onu suçsuz birinin üzerine atarsa şüphesiz bir iftira ve apaçık bir günah da yüklenmiş olur. Eğer Allah'ın lütuf ve merhameti senin üzerinde olmasaydı onlardan bir grup seni bile kararlarına haktan şaşırtmayı planlamışlardı. Bununla beraber onlar sadece kendilerini şaşırtırlar. Sana hiçbir zarar veremezler. Nasıl verebilirler ki? Allah sana kitap ve hikmet indirmekte ve bilmediklerini sana bildirmektedir.
Allah'ın senin üzerindeki lütfu çok büyüktür. Sadaka vermeyi ve bir iyilik yapmayı ya da insanların arasını düzeltmeyi öngören hariç, onların fısıldaşmalarının çoğunda hayır yoktur. Her kim bunu Allah'ın rızasını arayarak yaparsa, yarın biz ona büyük bir mükafat vereceğiz. Her kim ki kendisine gerçek apaçık belli olduktan sonra peygambere muhalefet eder ve müminlerin yolundan başka bir yola giderse, biz onu gittiği yolda bırakırız ve kendisini cehenneme boylatırız. Ki o ne kötü bir gidiştir. Doğrusu Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Ondan başkasını ise dilediğine bağışlar. Kim de Allah'a ortak koşarsa gerçekten çok uzak bir sapıklığa saplanmış olur. Onu bırakıp yalnızca dişilere tapıyorlar, sırf kaypak ve şerli bir şeytana tapıyorlar. Ki Allah onu lanetledi. O da dedi ki, azametine yemin olsun ki kullarından belirli bir pay alacağım. Ve mutlaka onları sapıtacağım ve elbette kendilerini boş ümitlere düşürüp olmayacak kuruntularla aldatacağım. Elbette onlara emredeceğim de hayvanların kulaklarını delecekler. Ve elbette onlara emredeceğim. Allah'ın yarattığını değiştirip bozacaklar. Her kim Allah'ı bırakıp şeytanı dost edinirse şüphesiz apaçık bir zarara düşmüş olur. Şeytan onlara vaat eder. Boş ümitlere, kuruntulara düşürür. Fakat şeytan onlara kuru bir aldatmadan başka ne vaat edebilir? İşte onların varacakları yer cehennemdir ve ondan kurtulmaya bir çare bulamayacaklardır. İman edip yararlı işler yapanlara gelince yarın onları altından ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Ebedi olarak da orada kalacaklar. Bu Allah'ın gerçek bir vaadidir. Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir? O ne sizin kuruntularınıza göredir ne de kitap ehlinin kuruntularına göre. Kim bir kötülük yaparsa onunla cezalanır ve Allah'tan başka ne bir dost bulabilir ne de bir yardımcı. Erkek olsun, kadın olsun, her kim mümin olarak yararlı işlerden bir iş yaparsa işte bunlar cennete girerler ve zerre kadar hakları yenmez. Özü güzel olarak yüzü tertemiz İslam ile Allah'a teslim etmiş ve Allah'a boyun eğerek, onu birleyerek İbrahim'in dinine uyan daha dindar, daha kim olabilir? Allah İbrahim'i dost edinmiştir. Göklerde ve yerde olanların hepsi Allah'ındır ve Allah her şeyi kuşatmıştır. Bir de senden kadınlar hakkında fetva istiyorlar. De ki onlar hakkında fetvayı size Allah veriyor. Yazılmış hakları olan mirası kendilerine vermediğiniz ve nikahlamayı istemediğiniz öksüz kızlar hakkında ve mağdur çocuklar ile yetimlere insafla bakmanız hakkında kitapta yüzünüze karşı okunup duran ayetler var. Daha iyiliğe dair ne yaparsanız şüphesiz Allah onu da çok iyi bilmektedir. Eğer bir kadın kocasının serkeşliğinden veya yüz çevirmesinden endişe ediyorsa bir anlaşma ile aralarını düzeltmelerine kendilerine bir günah yoktur. Barış her zaman hayırlıdır. Nefisler kıskançlığa elverişli yapılmıştır. Eğer arayı düzeltir ve geçimsizlikten sakınırsanız şüphesiz ki Allah yaptıklarınızın hepsinden haberdardır.
Kadınlarınız arasında her hususta adaletli davranmaya ne kadar dikkat etseniz bile yine de başaramazsınız. Hiç olmazsa büsbütün bir tarafa meyledip de diğerlerini askıda kalmış gibi bırakmayın. Eğer arayı düzeltir ve haksızlıktan sakınırsanız şüphesiz Allah bağışlayıcıdır, acıyıcıdır. Yok eğer ayrılırlarsa Allah da kudretiyle her birini diğerine muhtaç etmez. Allah kudreti geniş bir hikmet sahibidir. Bütün göklerde ve yerde olanlar Allah'ındır. Andolsun size de sizden evvel kitap verilenlere de tavsiye ettik ki Allah'tan korkun. Eğer tanımazlıktan gelirseniz haberiniz olsun ki göklerde ve yerde olanların hepsi Allah'ındır. Allah zengindir, gerçek övgüye layıktır. Göklerde ve yerde bulunanların hepsi Allah'ındır. Dayanılacak vekil olarak Allah yeter. Eğer insanlar isterse sizi gönderir de başkalarını getirir. Allah ona da kadirdir. Kim dünya nimetini istiyorsa bilsin ki dünya nimeti de ahiret nimeti de Allah'ın yanındadır. Allah her şeyi işitendir, her şeyi görendir. Ey iman edenler! Hak üzere olup adaleti yerine getirmeye uğraşan hakimler! Zengin olsun, fakir olsun, kendinizin, anne ve babanızın ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yapınız. Çünkü Allah ikisinden de daha yakındır. Onun için gerçekten dönüp de nefsin arzusuna uymayın. Eğer dilinizi eğip büker veya çekinirseniz şüphesiz ki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Ey iman edenler! Allah'a ve peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba, daha evvel indirdiği kitaba da iman edin. Her kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse uzak ama çok uzak bir sapıklıkla sapıp gitmiş olur. O kimseler ki iman ettiler, sonra tutup inkar ettiler. Sonra yine iman ettiler. Sonra yine inkar ettiler. Sonra da inkarda ileri gittiler. Allah onları bağışlamayacak ve doğru bir yola çıkarmayacaktır. Münafıklara kendileri için elem verici bir azabı müjdele. Müminleri bırakarak kafirlerin dostluğuna tutunanlar onların yanında şeref ve kuvvet mi arıyorlar? Oysa şeref ve kuvvet tamamen Allah'ındır. O size kitabını şu, kitabında şunu indirmiştir. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini, onlarla eğlenildiğini duyduğunuz zaman başka bir lakırdıya dalana kadar o adamların yanında oturmayın. Çünkü o zaman siz de onlar gibi olursunuz. Şüphesiz ki Allah o münafıklara kafirlerin hepsini cehennemde toplayacaktır. Sizi gözetleyip duranlar var ya, eğer Allah'tan size bir zafer gelirse beraber değil miydik derler. Ve eğer kafirlere bir pay düşerse biz sizden üstün gelmedik mi? Siz müminlerden kurtarmadık mı derler.
Artık kıyamet günü Allah aranızda kararını verir. Elbette Allah kafirlere müminlerin aleyhine bir yol vermeyecektir. Şüphesiz münafıklar Allah'a hile yapmaya çalışırlar. Allah da hilelerini başlarına geçirir. Namaza kalktıkları zaman tembel tembel kalkarlar. Halka gösteriş yapmaktadırlar. Yoksa Allah'ı çok az hatırlarlar. Arada kararsız bir halde bocalayıp dururlar. Ne onlardan yanalar ne bunlardan. Her kimi de Allah şaşırtırsa artık sen ona bir yol bulamazsın. Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri başlarınıza geçirmeyin. Allah'a kendi aleyhinize açık bir delil vermek mi istiyorsunuz? Şüphesiz münafıklar cehennemin en alt tabakasındadır. İhtimali yok, onları kurtaracak birini de bulamazsın. Ancak tövbe edip hallerini düzelten ve Allah'a sarılıp dinlerini Allah için samimiyetle yaşayanlar hariç. Çünkü bunlar müminlerle beraberdir. Allah müminlere büyük bir mükafat verecektir. Eğer siz şükreder, iman ederseniz Allah size niye azap etsin? Oysa Allah şükrü en iyi bilendir. Allah çirkin sözün açıklanmasını sevmez. Ancak zulme uğrayan hariçtir. Allah her şeyi işitendir, bilendir. Bir iyiliği açıklar veya gizlerseniz ya da bir kötülüğü bağışlarsanız hiç şüphesiz Allah'ın affı boldur. Güç ve kudret sahibidir. Allah'ı ve peygamberlerini tanımayanlar, Allah'ı tanıyıp ama peygamberlerini tanımayarak aralarını ayırmak isteyenler, peygamberlerin bazısına inanırız, bazısını da tanımayız diyenler ve böylelikle inkar ile iman arasında bir yol tutmak isteyenler, işte bunlar gerçek kafirdirler. Biz de kafirler için aşağılayıcı bir azap hazırlamışızdır. Allah ve peygamberlerine iman eden ve peygamberlerinden hiçbirinin arasını ayırmayanlara gelince, işte bunların mükafatını yarın kendilerine vereceğiz. Allah çok affedicidir, merhamet sahibidir. Kitap ehli senden üzerlerine gökten bir kitap indirmeni istiyorlar. Çok görme, Musa'ya bundan daha büyüğünü teklif ettiler. Allah'ı bize apaçık göster dediler. Zulümleri yüzünden kendilerini yıldırım çarptı. Sonra kendilerine o kadar açık mucizeler gelmişken tuttular, danaya taptılar. Derken biz bunları bağışlayıp Musa'ya güçlü bir saltanat verdik. Ve söz vermeleri için Tur'u üzerlerine kaldırdık. Ve bu kapıdan secdeye kapanarak girin dedik. Ayrıca onlara cumartesi yasağını çiğnemeyin dedik ve kendilerinden ağır bir söz aldık. Bunun üzerine sözlerini bozmaları, Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri, peygamberleri haksız yere öldürmeleri ve bizim kalplerimiz perdeleri, perdeli demeleri yüzünden aslında Allah inkarları sebebiyle onların kalplerini mühürlemiştir.
Onun için pek azı hariç imana gelmezler. Yine inkarları ve Meryem'e karşı büyük bir iftira söylemeleri. Ve biz Allah'ın elçisi Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük demeleri yüzünden. Oysa onu ne öldürdüler ne de asabildiler. Fakat kendilerine öyle benzetildi. Doğrusu o hususta anlaşamayanlar bundan dolayı bir şüphe içindedirler. O hususta bir bilgileri yoktur. Ancak tahmin peşinde giderler. Halbuki onu kesin olarak öldüremediler. Bilakis Allah onu kendine doğru yükseltti. Allah çok güçlüdür, hikmet sahibidir. Andolsun ki kitap ehlinden ölmeden evvel ona iman etmeyecek hiçbir kimse kesinlikle olmayacaktır. Kıyamet günü o onların aleyhine şahitlik yapacaktır. Velhasıl o Yahudilerin zulümleri ve birçoklarını Allah yolundan çevirmeleri sebebiyle daha evvel kendilerine herkes gibi helal kılınan temiz ve güzel nimetleri haram kıldık. Bir de yasaklandıkları halde faiz almaları ve halkın mallarını haksızlıkla yemeleri sebebiyle onlardan inkar üzere kalanlara elem verici bir azap hazırladık. Fakat içlerinden ilimde derinleşmiş olanlar ve müminler senden evvel indirilenle birlikte sana indirilene de iman ediyorlar. Hele o namaza devam eden kullarıma bir bak. Onlar zekat verenler, Allah'a ve ahiret gününe inanan müminler var ya, işte bunların hepsine yarın büyük bir mükafat vereceğiz. Gerçekten biz sana vahyettiğimiz gibi Nuh ve ondan sonra gelen bütün peygamberlere, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve torunlarına, İsa'ya, Eyüp'e, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahyettik. Davud'a da Zebur'u verdik. Sana daha evvel haber verdiğimiz bazı peygamberlerin yanı sıra haber vermediğimiz nice peygamberleri de gönderdik. Ayrıca Allah Musa ile konuştu. Rahmet müjdecileri ve azap habercileri olarak peygamberler gönderdik ki artık insanlar için Allah'a karşı peygamberlerden sonra bir bahaneleri kalmasın. Allah daima güçlüdür, hikmet sahibidir. Fakat Allah bilhassa sana indirdiğiyle şahitlik ediyor ki onu kendi ilahi ilmiyle indirmiştir. Melekler de şahitlik etmektedirler. Bununla beraber Allah'ın şahit olması yeterlidir. Şüphesiz inkar edenler ve Allah yolundan men edenler gerçekten çok uzak bir sapma ile sapıttılar. Şüphesiz inkar edip haksızlık yapanları Allah bağışlamayacak ve cehennem yolundan başka bir yola da çıkarmayacaktır. Ebedi olarak o cehennemde kalacaklardır. Bu ise Allah'a göre çok kolaydır. Ey insanlar! Gerçekten size Rabbinizden hak ile peygamber geldi. Hakkınızda hayırlı olması için hemen ona iman edin. Eğer inkar edecek olursanız şüphesiz göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Ey kitap ehli! Dininizde aşırılığa gitmeyin. Allah hakkında gerçek dışı şeyler söylemeyin. Meryem oğlu İsa Mesih sadece Allah'ın elçisidir ve Meryem'e bıraktığı kelimesidir. Ondan bir ruhtur, başka bir şey değil.
Gelin Allah'a ve peygamberlerine iman edin. Üçtür demeyin, vazgeçin. Hakkınız da hayırlı olur. Allah ancak tek bir ilahtır. Çocuğu olması gibi noksan sıfatlardan münezzehtir. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Mesih de hiçbir zaman Allah'a kul olmaktan çekinmez. Allah'a yakın melekler de. Her kim ona ibadet etmekten çekinir ve kibirlenirse bilsin ki o yarın hepsinin huzurunda toplayacaktır. İşte o zaman iman edip yararlı işler işleyenlere mükafatlarını tam olarak ödeyecek, ayrıca onlara lütfundan fazlasını da verecektir. Ancak o kibirlerine yediremeyip de çekinenleri elem verici bir azap ile cezalandıracaktır. Allah'a karşı kendilerine ne bir koruyan ne de bir yardımcı bulamayacaklardır. Ey insanlar! Bakın size Rabbinizden kesin bir delil geldi ve size apaçık bir nur indirdik. Artık her kim Allah'a iman edip buna sarılırsa, yarın onları ilahi katından mutlak bir rahmet ve bir lütuf içine sokacak. Onları doğruca kendisine varan bir yolun yolcusu yapacaktır. Senden fetva istiyorlar. De ki Allah size babasız ve çocuksuz olan hakkında şöyle fetva veriyor. Eğer ölen kişinin çocuğu olmayıp da bir kız kardeşi varsa bıraktığı malın yarısı onundur. Fakat ölen kız kardeşinin çocuğu yoksa erkek kardeş kız kardeşine mirasçı olur. Eğer iki kız kardeşi varsa bıraktığının üçte ikisi bunlara kalır. Eğer erkekli dişili kardeşleri varsa o zaman erkeğe iki dişi payı kadar düşer. Şaşırırsınız diye Allah size açıklıyor. Allah her şeyi bilendir. Maide Suresi. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sözleşmelerinizi yerine getiriniz. İhrama girdiğinizde avı helal saymamanız şartıyla size ileride okunacak olanların dışında kalan ehil hayvanlar helal kılındı. Şüphesiz ki Allah dilediği şekilde hükmeder. Ey iman edenler! Allah'a ibadet ve ibadet ve itaatteki nişanlara, haram aya, kurbanlık hayvanlara, gerdanlıklara ve Mevlalarının lütuf ve rızasını arayarak Beyt-i Haram'a doğru gelenlere sakın saygısızlık yapmayın. İhramdan çıktığınız zaman isterseniz avlanabilirsiniz. Sizi mescidi haramdan alıkoydular diye bazılarına karşı beslediğiniz kin sakın sizi aşırılığa sürüklemesin. İyilik ve takvada yardımlaşın. Günah ve azgınlıkta yardımlaşmayın. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Size şunlar haram kılındı. Ölü, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına kesilen, boğulmuş, vurulmuş, yuvarlanmış, boynuzla vurulmuş, canavar tarafından parçalanmış olup da henüz canlıyken kesmedikleriniz, dikili taşlar üzerine boğazlananlar, zararla kısmet paylaşmanız, Bunların her biri Allah yolundan çıkıştır. Bugün kafirler dininizi söndürebilmekten ümitlerini kestiler. O halde onlardan korkmayın. Yalnız benden korkun. İşte bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçtim. Ancak her kim son derece açık halinde çaresiz kalır da günaha dalma kastı olmaksızın onlardan yemek zorunda kalırsa elbette Allah çok bağışlayıcıdır, sonsuz merhamet sahibidir. Sana kendileri için helal kılınanların ne olduğunu soruyorlar. De ki sizin için bütün temiz nimetler helal kılındı. Alıştırarak ve Allah'ın size öğrettiği şekilde öğreterek yetiştirdiğiniz av hayvanlarının size tuttuklarından yiyin ve üzerine besmele çekin. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın hesap görmesi çok süratlidir. Bugün temiz nimetler sizin için helal kılındı. Kendilerine kitap verilen ümmetlerin yemekleri size helal. Sizin yemekleriniz de onlara helaldir. Mümin kadınların hür ve iffetli olanları ile sizden evvel kitap verilen ümmetlerin namuslu hür kadınları zina etmemek, gizli dost tutmamak ve kendilerine mehirlerini verip nikahlamanız şartıyla size helaldir. Her kim şeriatın hükümlerini tanımazsa şüphesiz bütün yaptıkları boşa gitmiştir ve ahirette o kaybedenlerden olacaktır. Ey iman edenler! Namaza kalkacağınız zaman yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınıza da meshedip her iki topuğa kadar ayaklarınızı yıkayın. Eğer cünüpseniz tamamen yıkanın. Eğer hasta veya yolculukta bulunursanız veya biriniz defi hacet yerinden gelir ya da kadınlara dokunur da suya ulaşmaya gücünüz yetmezse o zaman temiz bir toprağa teyemmüm edin. Niyet edip o topraktan yüzlerinize ve ellerinize sürün. Allah'ın dileği sizi sıkıntıya koşmak değil. Ama o sizi tertemiz yapmak ve üzerindeki nimetin, üzerinizdeki nimetini tamamlamak istiyor ki belki şükredersiniz. Allah'ın üzerinizdeki nimetini ve işittik ve itaat ettik dediğinizde sizden aldığı kesin sözü unutmayın. Allah'tan korkun çünkü Allah bütün kalplerin sırrını bilir. Ey iman edenler! Allah için gereğini yapan hakimler! Adalet timsali şahitler olunuz ve sakın bir topluma olan kininiz sizi adaletsizliğe sürüklemesin. Adil olun. Takvaya en yakın olan O'dur. Allah'tan korkun, takvalı olun. Çünkü Allah her ne yaparsanız ondan haberdardır. Allah iman edip yararlı işler yapan kullarına hem bağışlanma hem de büyük bir mükafat vermiştir. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlar var ya, işte onlar cehennem ehlidir. Ey iman edenler! Allah'ın üzerinizdeki o nimetini hatırlayın ki bir zaman size bir topluluk el uzatmayı tasarlamıştı da o onların ellerini size dokunmaktan men etmişti.
Siz hep Allah'tan korunun ve müminler sadece Allah'a dayansınlar. Andolsun ki Allah İsrailoğlundan kesin bir söz almıştı. İçlerinden on iki gözetleyici göndermiştik ve Allah şöyle buyurmuştu. Haberiniz olsun, ben sizinle beraberim. Andolsun ki eğer siz namaz kılar, zekat verir, peygamberlerime inanır, kendilerine kuvvetle yardım eder ve Allah için karşılıksız borç verirseniz, elbette sizin suçlarınızı örterim ve mutlaka sizi altından ırmaklar akan cennetlere koyarım. Bundan sonra içinizden her kim nankörlük edip inkara saparsa artık doğru yolun ortasından sapmış, kendisine yazık etmiş olur. Sonra bu anlaşmalarını bozdukları için biz onları lanetledik ve kalplerini kaskatı yaptık. Kelimeleri yerlerinden oynatarak değiştirirler ve uyarıldıkları gerçeklerden pay almayı unuttular. İçlerinden pek azı hariç olmak üzere onlardan sürekli bir hainliğe şahit olursun. Yine de sen onları affet ve aldırma. Çünkü Allah iyilik edenleri sever. Biz Hristiyanız diyenlerden de kesin söz almıştık. Derken onlar da uyarıldıkları gerçeklerden birçoğunu unuttular. Biz de aralarına kıyamet gününe kadar sürecek kin ve düşmanlık attık. Yarın Allah onlara ne işler yaptıklarını haber verecektir. Ey kitap ehli! Şimdi size kitaptan gizlediğiniz birçok yerleri sizlere açıklayan, birçoğundan da geçiriveren bir elçimiz gelmiştir. İşte size Allah'tan bir ışık, bir aydınlık kitap geldi. Allah bununla rızasının peşinden gidenleri kurtuluş yollarına yöneltecek ve izniyle onları karanlıklardan ışığa çıkarıp doğru bir yola koyacaktır. Yemin olsun ki Allah, o Meryem oğlu İsa Mesih'tir diyenler kafir oldular. De ki eğer Allah Meryem oğlu İsa Mesih'i, anasını ve yeryüzünde bulunanların hepsini helak etmek isterse ondan kim bir şey kurtarabilir? Bütün göklerin ve yerin, hatta aralarında bulunanların hepsinin mülkü Allah'ındır. Dilediğini yaratır, Allah her şeye kadirdir. Yahudi ve Hristiyanlar biz Allah'ın oğulları ve sevgilileriyiz dediler. De ki öyleyse niçin günahlarınızdan dolayı size azap ediyor? Bilakis siz onun yarattıklarından bir beşersiniz. Dilediğini bağışlıyor, dilediğini azap ediyor. Göklerin ve yerin ve aralarında bulunanların mülkü tamamen Allah'ındır. Sonunda dönüş O'nadır. Ey kitap ehli! Peygamberin arkası kesilip bilinmez hale geldiği bir zamanda bize müjdeyle sevindirecek bir müjdeci ve uyarı ile sakındıracak bir korkutucu gelmedi demeyesiniz diye, bakınız size tatlı ve acı gerçekleri açıklayan peygamberimiz geldi. İşte size hem müjdeleyici hem de korkutucu bir peygamber geldi. Allah her şeye kadirdir. Bir zaman Musa milletine şöyle demişti. Ey halkım! Allah'ın size olan nimetini düşünün. Çünkü içinizden peygamber çıkardı. Sizi hükümdarlar yaptı ve sizi alemlerden hiçbirine vermediği şeyi verdi.